Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yazmayan bir kalemi falçataya dönüştüreceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ihtiyacımız olanlar bir adet kalem tıraş demiri ve böyle eski yazmayan bir kalem. Şimdi ben bu kalemin ucunu çıkartıp bunu ekleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi ben bunun ucunu çıkardım. Bunun oval kısmı değil, şu düz kısmı yukarıda olacak. Şimdi bunu sokuyor, geliyorum. Arkadaşlar, ben bunun ucunu soktum ve bu şekilde oldu. Kapağı da kapanabiliyor. Şimdi bunu bir kağıt üzerinde deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bu yaptığımız falçatayı kağıdın üstüne deniyoruz. Gayet güzel kesti. Böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.